Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kombimiz Ferroli arkadaşlar. Ferroli DIVA condens yarı yoğuşmalı arkadaşlar. Plus F yirmi dört modeli. Şöyle iki metre ilave bacamız var. Ankara Yeni Mahalle burası.
Yeni mahalle.
Yeni Mahalle Yakacık Mahallesi arkadaşlar burası. Kombimizin montaj bağlantıları bitti. Dayıcım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
İyi günlerde kullanın.
Sağ, sağ ol, teşekkürler.
Abim de dayımın oğlu.
Amin abi sağ ol.
Abim de fayansçı. Güzel bir montaj oldu. Arkadaşlar buraya dediğim gibi Ferroli kombimiz.
Ellerine kollarına sağlık.
Ekstra marka peteğimizin montajını yaptık. Doğalgaz borularımız şöyle biz çektik arkadaşlar. Buraya dediğim gibi kombi panel sistemini uyguladık. Şöyle saatten itibaren doğalgaz borusu geliyor. Bu arada videoyu proje olarak da kullanayım ben. Girişten itibaren şöyle mutfağımız ikinci kapı. Salonda yetmişlik iki tane peteğimiz var. Montajını bitirdik. Şöyle arkadaşlar oturma odasında altı yüze bin iki yüz. Antrede altı yüze bin iki yüz. Oturma odasında altı yüze bin iki yüz. Balkona da bir petek koymuşlar. Onu da ileride balkon kapatınca takarız dediler. Şu an gerek yok. Yatak odasında altı yüze bin iki yüz. Yani bunu e, göstermemin söylememin sebebi kaç metre petek olması lazım, ne kadar takacağız diye soran arkadaşlar var. Havlu panımız var. Boşaltma vanamızı koyduk. Bakın arkadaşlar Ankara'da yatak odasında şöyle görüyorsunuz altmış santime yüz yirmi santim petek var. Antrede altmış santime yüz yirmi santim. Yani altmış santim derken yüksekliği altmış santim, uzunluğu yüz yirmi santim. Oturma odası yüz yirmi santim. Yatak odası yüz yirmi santim. Çocuk odası da yüz yirmi, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Tekenin yeri var ya. Tekenin yerine göre getirmiş.
Salonda da iki tane yetmişlik petek var. Kombimizde Ferroli'nin yarı yoğuşmalı modeli. Güzel bir montaj oldu. Kolektörümüzü topladık işte. Yoğuşma gideri çekikti. Bağlantılarımızı yaptık. Yarın boyacı gelecek, alçıcı evi boyayacakmış komple. Mutfağımızın peteği de yetmiş santim, altmış santime yetmiş santim. Peteklerimizin markası Ekstra, kombimizde Ferroli arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde proje, tesisat, kombi gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Dayıcım tekrardan evin hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol hocam, eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Sağ ol.
İyi günlerde kullanın.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
İnşallah projede çizer saatimizde daha çalıştırırız dayım. Bu soğuktan kurtarır seni. Herkese iyi günler diliyorum.
Sağ ol inşallah.
Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın.
Tamam. Ne?
Day sen YouTube'dan ver, adresi vereceğim, akşam torunları izletir. Sen kendini izlersin akşam televizyonda.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.
Hadi sağ ol. Sağ ol.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Sağ ol.